Super Bear Alkiti miydi? Alkiti miydi işte. O zımbırt.
Arkadaşlar, yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım.
Arkadaşlar, mikrofonum kapalıymış. Hiç fark etmedim. Neyse, Super Bear bilmem nesini oynuyoruz ama bu bölümde maalesef oyun oynamayacağım. İşte oynayacağım ama bir şeyler yapmayacağım. Sadece alışveriş gibi bir video olacak. Buradan bilin hangisi benimki. Bir, A, bir M, C mi, B mi? Tabii ki de C, çünkü benim gibiler böyle karakter yapar bence. <laughs> Müzik kız. Biraz yükselt ya da. Güzel. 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 O zaman ben hemen koşaraktan şu ayıcık kutularında güzel bir şey gelmiş mi diye bakıyorum. Arkadaşlar, çok güzel bir şey. <gasps> Ay, ben bunu istiyorum. Kesinlikle bunu istiyorum. Anladınız mı? İstiyorum. Kesinlikle istiyorum. Ben bunun için para biriktirmek de istiyorum. Reklam izleyeceğim maalesef. Reklam izlemekten nefret ediyorum. Şimdi bir tane ya. 3 tane reklam mı izleyeceğim şimdi? Maalesef. Reklam izlemeliyim. Bilmem ne. Reklam izleyeceğim ben. Ben reklam izleyip geleceğim. Bye. Şimdi reklam bayağı izlemedim. İzleyeceğim dedim. Değerdim. Ama izlemedim çünkü ben gittim televizyon izledim. O sırada kardeşim bana reklam izledi. Şu an izledi benim için. <laughs> Ben izlemem tatlım. Şimdi geçelim. Lan. O yalnız ben kardeşime 400 reklam pardon. Bakın. 3 tane reklam izlesen yeter dedim ama o 6 tane falan reklam izlemiş. Ayrıca karakterimiz uyuyakalmış. Çok uzun durunca karakter uyuyakalıyormuş. Bunu da öğrendim. Neyse. Şimdi bunu açacağım. Bakar mısınız kaç tane geldi? Ve hayır, çıkmadı.
Aa, 200'ünü harcayacağım. Güzel bir şey. Ya bu ne kardeşim? Buna mı harcasam? Ben bunu harcayacağım. Ya bok gibi iki altınım kaldı. Bu arada bu benim karakterim. Nasıl buldunuz? Ben çok tatlı. Tatlı olmasını seviyorum. Ama yok. Ay kötü durdu. Saç ekleyeceğim. Ben siyah mı? Yo bunu kullan. Hayır sarı kullan. Evet sarı kullanıyordum. Bu arada böyle itemler çıktı bana. Bu yokken bakar mısınız ne kadar çirkin. Bunu ekledikten sonra mükemmel o. Aa bu ne? Kaydettim. Aa. Kaydettim. Şimdi zaten mağazalık bir durumumuz kalmadı. Çünkü gördüğünüz gibi altınım. <laughs> Neyse alışveriş bitti diyelim. Size küçük şeyler öğreteceğim. Şimdi A ve B, eğer bu oyunu bilmeyenler için A ve B tuşunun şey, bununla alakalı başka bir video yapacağım. Canlarım. Hadi o zaman görüşürüz.